Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sevgili Yengeç burçları. Sıra sizin falınıza bakmaya geldi arkadaşlar. Yengeç Burcu Eylül ayı genel fal yorumuna bakacağız arkadaşlar. Ee, inşallah umduklarınızı, sizin düşündüklerinizi size söylerim, tahmin ederim. Ee, bir nebze de olsun içinizi ferahlatabilirim. Ee, bir ay boyunca inşallah sizin içinizde aynı bu şekilde ferah bir şekilde devam eder. Ee, şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen e, Eylül ayı Yengeç Burcu'na bakalım. Genel falı yorumuna bakalım arkadaşlar. Evet. Ve şöyle sevgili takipçilerim, bu fincanımızın içi. Evet. Şöyle ilk başta fincanın dibinde gördüğüm bir insan. İlk başta onu değerlendirmek istiyorum. Evet. İlk başta gördüğüm şu e, fincanın altındaki insan arkadaşlar upuzun boyunca oturmuş, e, kendini herkese kapatmış, e, kendi iç, iç dünyasında yaşayan bir insan görüyorum. İlk başta onu söyleyeyim. E, ama siz de etrafınızda pervane dönüyorsunuz o kişinin, fakat e, bu kişiden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü e, soğuk ve içine kapanmış bu kişi. E, sizin ortak yaşamınızı veya paylaşımı e, seven bir yapınız var arkadaşlar. Bu yüzden mesafeli ve aşırı soğuk bir insan e, sizi üzebilir. O yüzden bu kişiye e, çok dikkat edin. E, bir bu, bu kadın, bir kadın çıkmış burada aslında. Şöyle saçlarını at kuyruk topluyor. Genişleri böyle omuzları hafif böyle dışarı doğru çıkık. E, bir kadın. Erkek takipçim olsun, kadın takipçim olsun. Etrafınızda böyle bir insan varsa bu kişiden uzak durun arkadaşlar. Çünkü bu kişi sizi üzebilir, mutlu olmanıza engel olabilir. İlk başta onu söyleyeyim. Şöyle iş hayatınıza da baktığımız zaman aslında iş hayatınızda yaşadığınız ve yaşayacağınız onca zorluğa rağmen kendi bildiğinizi yaparak arkadaşlar kendinize uygun bir iş bulmanız olası. İlk başta onu söyleyeyim. E, işinizin önü açık. Herhangi bir kapatma yok. Fakat siz birazcık iş konusunda seçicisiniz herhalde. Aslında önünüze o kadar çok fırsat geliyor ki e, bence tam iyi değerlendirememişsiniz ya da düşünmeden kararlar vermişsiniz. Belki de bu işlerin içinde bir tanesinin pişmanlığını yaşayacaksınız. Keşke kabul etseydim, keşke gitseydim diye düşünebilirsiniz. E, ama iş olarak baktığımız zaman evet, iş olarak önünüz açık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, bu aralar zaten e, çok romantik çıkmışsınız. Böyle her tarafınızda küçük küçük kalpler var. Burası çok güzel çıkmış.
Yani sevdiğiniz kişiyi e, aileniz gibi görüyorsunuz ve gerçekten sahipleniyorsunuz sevgili yengeçler. E, çok özel anlar yaşayıp çok güzel şeyler e, paylaşmanızın artık zamanı gelmiş sevdiğiniz kişiyle. E, zaten e, beklentileriniz de bu konuda çok yüksek çıkmış sevgili yengeçler. E, bunun için de sadece tek gerekli olan motivasyonunuzun yükseltmeye ihtiyacınız var. O kadar. Onun dışında her şeyi oluruna bırakacaksınız. Çok daha güzelleri olacak. Şöyle baktığımız zaman evet, aslında bu ayda maddi olarak e, güçlenme çıkmış. İşlerinizin yoluna girişi ve e, iki tane büyük uzun yolunuz var. Bu yolların sonunda eliniz dolu geri dönüşünüz. Aslında maddi olarak sizi bir rahatlamaya sokacak bir aya giriyorsunuz sevgili yengeçler. O yüzden bu aya da dikkat edin. E, Aslında stres altında olsanız da e, değişik yöntemlerle bu stresleri kovmayı başaracaksınız işinizle alakalı. E, yalnız çok fazla yüzleşmeler ve resleşmeler çıkmış. E, sanki e, iş yerinde de, ailenizde de, ilişkilerinizde de e, sanki anlaşamadığınız konular var. Yani yüzleşmeler bu yüzden, resleşmeler bu yüzden çıkmış. Yalnız olan yengeçlerin durumu daha farklı. Ee, yalnız olan yengeç burçları bu, siz kendinizle yüzleşeceksiniz bir kere. Bugüne kadar işte nerede hata yaptığınızı sorgulayacaksınız. Bu tamamen sizin kendi aranızdaki e, problemle ilgili arkadaşlar. E, hata yaptığınızı siz orada sorgulayacaksınız. Neden yalnız olduğunuzu, neden yalnız kaldığınızı bu şekilde kendinizle ilgili yüzleşmeniz olacak. E, ilişkisi olan ya da evli olan yengeç takipçilerim var ise e, su yüzüne bir sürü olay çıkacak arkadaşlar. Ve bu olaylar karşısında zaten şaşkınlığınızı gizleyemiyorsunuz. Aşırı derece şaşıracaksınız. Yani diliniz tutulacak diyorlar ya, evet diliniz tutulacak. Yalnız etrafınızda çok değişik insanlardan çok değişik dedikodularınız yapılıyor. Erkek ya da kadın takipçilerin fark etmiyor arkadaşlar. E, dedikodu bakidir zaten. E, dedikoduyu yapan insan da aynı kendisi gibidir. Onu da söyleyeyim. E, eksik bilgi nedeniyle yanlış anlaşılmalar yaşayacaksınız. Yani size gelip birisi bir şey söylüyor fakat o öyle değil. Daha farklı bir konu ve siz bunları tek tek öğreneceksiniz. Yanlış anlaşılmalardan dolayı evet, e, eksik bilgi nedeniyle e, bu şeyler olacak, bu kırgınlıklar olacak. Şu anda zaten ilişkiniz yok ise arkadaşlar, e, evlenip boşanan yengeçler, eski ilişkilerinizden kesin dönüş var arkadaşlar. Bu dönüş ayı. İlişkileriniz bitmiştir ama aklınız hala birbirinizdedir. Fakat arada engel vardır. Ee, bu ayda eski sevgililerinizden ya da eski eşlerinizden dönüş olacak. Ee, belki bir şans daha sizden isteyecekler. Onun için çok dikkatli karar vermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Çok iyi düşünün, çok güzel kararlar verin. Hakkınızda da hayırlısı olsun. Tabii dönüş gelecek ama tabii ki siz kabul ederseniz. Ee, yani kabul etmezseniz tabii ki gelmeyecek. Kabul ederseniz gelecekler tabii ki.
Ve bu dönemde Ve bu dönemde sevgili bayan arkadaşlarım, en son gördüğüm gebe kalma ya da tedavi gerektiren bir yola girebilirsiniz. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili ailenizin içinde konuşulan maddi manevi sıkıntılarınız çıkmış ama kesinlikle yolunuz açık, onu söyleyeyim. Gebe kalma ya da tedavi gerektiren yollarla ilgili güzel haberler almak üzere bu yola çıkacaksınız inşallah Allah'ın izniyle. Allah kalbinizdekini, gönlünüzdekini inşallah kucağına verir, kucağınıza verir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Fincanımıza baktıktan sonra hanemizin içinde neler çıkmış bir bakalım. Hanemizin içine geldik, tabağımıza. Dışarıdan gelen iki tane ayrı ayrı misafiriniz var arkadaşlar. Bir tanesi yarın geliyor. E, iki tanesi diğer haftalarda gelecek. İki tanesi bu dediğim kişiler e, uzak bir yoldan geliyor. E, diğeri de tek kişi gelen de çok hani yakın bir mesafe değil ama çok uzak da değil arkadaşlar. Evinize misafirliğe geliyorlar. Bunlar kalıcı misafirler. E, aslında mutlu oluyorsunuz bu kişilerin gelişiyle. E, çünkü daha çok gezmek, daha çok eğlenmek demek gelen misafirle birlikte. O yüzden e, bu ayı çok güzel bir şekilde atlatacaksınız. Eğlence, işte paylaşım, e, gezmek, tozmak açısından güzel geçireceksiniz. Fakat bir tane de şurada kısa bir yolunuz var. İki kişi karşılıklı sanki inanır mısınız bir kampa gidiyormuşsunuz gibi. Sırt çantalarınızı almışsınız. Sanki çadırınızı arkanıza yüklemişsiniz. Bir kampa iki kişi gidiyormuş gibi geldi bana. Ve bununla ilgili yolunuz da açık ee, sevgili yengeç burçları. Hanenin içinde de bir sağlık problemi görüyorum. Ama şey bu. E, sanki böyle havayı ağzına veriyorlarmış gibi. Ee, sanki kronik böyle nefes alıp verememe sorunu olabilir ailenizden birisinde. Sanki böyle bir makineyle sürekli nefes alıp veriyormuş gibi. Astım olabilir. E, tıkanıklık yaşayanlar, nefes problemi yaşayanlar e, böyle bir sağlık problemiyle karşılaşabilirsiniz ya da bunu yaşıyorsunuzdur gerçekten arkadaşlar. Hanenizden bir kişiyle ilgili İnşallah tez zamanda da sağlığına kavuşur her kim ise. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin sevgili takipçilerim. Sevgili yengeç burçları, boğazım kurudu bu arada. Evet. İnanır mısınız çok sıcak bir gün arkadaşlar. Çok sıcak bir gün. Yani kapı pencere kapalı. Klima açık. Öyle oturuyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Sıcakta. Evet. Şimdi sevgili yengeçler için üç tane kart seçeceğim. Eylül ayı için arkadaşlarım. Size yorumlamaya çalışacağım.
Kılıç ikilisi çıkmış. <clears throat> Değnek ası çıkmış. Ve kılıç altılısı çıkmış. Evet arkadaşlar, şu anda eliniz kolunuz bağlı bir konuyla ilgili düşünüyorsunuz. Bu konudan haber bekliyorsunuz sevgili yengeçler. E, aslında ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. E, böyle bir ara içinize bir ümit doğuyor. Ha olacak, ha oldu derken tekrar aynı ümitsizliğe kapılıyorsunuz. E, şu anda beklemedesiniz daha doğrusu. O haber gelince net kesin bir adım atacaksınız. Ama şu anda sizi beklemede görüyorum. E, değnek ası çıkmış arkadaşlar. E, değnek ası e, sizi bekleyen müjdeli bir haberin geleceğini gösterir. E, size uzanan bir barış elini gösterir. E, buna dikkat edin lütfen. Ayrılık yaşayanlar, her kim olursa olsun aklında, fikrinde, ilişkisinde herhangi bir konudan dolayı ayrılık yaşayan yengeç burçları e, bu ayda temin fincanda baktığım gibi e, bir barış söz konusu, bir dönüş söz konusu ve size uzatılan bir el var. E, tabii onun değerlendirmesini siz kendiniz yapacaksınız. Olumlu ya da olumsuz olduğunu kabul edip etmediğinizi siz belirleyeceksiniz. Ama bir geri dönüş var. Ve kılıç altılısı çıkmış sevgili takipçilerim. E, aslında tam eliniz kolunuz bağlıyken karşınıza çıkacak, eğer ay, e, ilişkiniz yoksa karşınıza çıkacak e, bir erkek görüyorum. Bu erkek sizi bütün sıkıntılarınızdan alıp kurtarıp kenara geri çıkaracak. Sıkıntılarınızdan sizi kurtarmaya geliyor bu kişi. Ya da bir kadın. Eğer hanginiz izliyorsanız sevgili takipçilerim, erkek ya da bayan fark etmiyor. Sizi artık bu yalnızlığınızdan kurtarıp kıyıya çıkartacak bir kişi geliyor hayatınıza. Bu yeni bir kişi ve bunun altı vadesi var. Eylül sonu gibi olabilir arkadaşlar. Üçüncü ya da dördüncü haftası gibi olabilir. Bu kişiyle tanışabilirsiniz. Belki bu kişiyle bir bahçe ortamında, yani bir piknik alanında, deniz kenarında olabilir. Böyle bir yerde tanışacaksınız ama muhakkak bir deniz, göl, nehir gibi bir yer olacak. Buna çok dikkat edin lütfen sevgili yengeçler. Ee, onun dışında hepinize sağlık, sıhhat diyor, diliyorum. Mutluluk, huzur diliyorum sevgili yengeçler. Ee, lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Zil sesini de açık tutarsanız eğer bütün videolarımdan haberdar olursunuz. E, hepinizi öpüyorum şimdilik. Benden bu kadar. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.